Selam arkadaşlar. Bugün sizlere inanılmaz güzel bir tavuk tarifim var. Buffalo wings yapıyoruz hep birlikte. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle bir paket tavuk kanadı ve küçük butlarımızı kabımızın içine alıyoruz. Marine işlemi için 1 su bardağı turşu suyu, 1 su bardağı da sütümüzü ilave edip buzdolabında 1 saat dinlenmeye bırakacağız. Şimdi buffalo sosumuz için malzemeler. 1 su bardağı acı sos, 2 yemek kaşığı beyaz sirke, 1 yemek kaşığı barbekü sos, 1 yemek kaşığı bal veya şeker, 2 yemek kaşığı mayonez, 1 çay kaşığı sarımsak sosu. Öncelikle sosumuzu hazırlamak için 2 yemek kaşığı tereyağını tavamıza alalım ve bir güzel eritelim. Üzerine acı sosumuzu ilave edeceğiz. Her markette hemen hemen bu acı soslardan var. 1 su bardağı acı sosumu da ilave ettim. Şimdi tereyağlı acı sosu güzelce karıştıracağım. İkisi iyice karışıp özdeşleşene kadar, biraz kaynayana kadar karıştıracağım ve diğer malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi barbekü sosumu ilave ediyorum. Onu da biraz karıştırıyorum. Sarımsak sosumu ilave ediyorum. Siz normal sarımsak da ilave edebilirsiniz. Beyaz sirkemi ve mayonezimi de ilave ettim. En son da balını ilave ediyorum. Şeker de olabilir, fark etmez. Ben balı tercih ettim. Sizin tercihinize kalmış. Yaklaşık 1 çay kaşığı karabiber ve biraz da tuz ilave edip sosumun son aşamasını da bitiriyorum arkadaşlar. Kıvamı da şimdi göstereceğim sizlere. Aynen bu şekilde olacak, bakın. Böyle olacak. Marine işlemi gerçekleştirdiğimiz tavuklarımızı kızartmadan önce 2 su bardağı nişasta, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve 1 tatlı kaşığı da karabiber karışımına bulayıp öyle kızartacağız arkadaşlar. Bu karışıma buladığımız zaman tavuklarımız çok daha çıtır ve çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde kızartacağız tavuklarımızı. Biraz da karabiber ilave ettim. Şimdi hepsini karıştırıyorum güzelce. Ve marine ettiğim tavuklarımı çıkartıyorum. Hepsini teker teker bu nişastalı karışımı buluyorum arkadaşlar.
Çıtır çıtır nefis tavuklar oluyor. Gerçekten denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İnanın ben denemeden hiçbir şey yapmıyorum. Hepsini deniyorum ve sizlere öyle sunuyorum arkadaşlar. Gerçekten bana güvenin. Harika bir tarif. Şimdi nişastaya bulamış olduğum tavuklarımı güzelce kızgın yağda iyice kızarana kadar bir güzel kızartıyorum. Hepsi çıtır çıtır olacaklar. Kızarttıktan sonra da havlu kağıt koymuş olduğum tabağıma alıyorum. Fazla yağını çektiriyorum. Kızaran tavuklarımın üzerine de yapmış olduğum bufalo sosumu bir güzel gezdiriyorum arkadaşlar. Bu sos inanılmaz bir sos. Yani bu sosu yemeden ben tavuk yedim demeyin. Bu sosu kesinlikle denemelisiniz. O kadar söylüyorum. Evet, son aşamada da yanında turşu ve acı biberle servisini yapıp üzerine de frenk soğanım yoktu. Ben normal yeşil soğan doğradım. Tamamen görsel amaçlı. Sizin isteğinize bağlı. Şimdi gelin hep beraber bir tadım yapalım. Gerçekten çok nefis olmuş arkadaşlar. Kesinlikle denemelisiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.